Evet, malzemelerimiz hazır. Kabımıza suyu koyduk, bardağımız hazır, kürdanımız hazır ve ojemiz hazır. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi kavanoz kasemize çok azıcık oje atıyoruz.
Tamam. Tamam. Maşallah Allah'tan azıcık. Var, bardağı batır.
Şimdi bardağımızı daldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet.
Oje ile olan etkinliğimizi bu şekilde hazırladım. Şimdi bardağa desen vermedi.
Diğer tarafına da yap. İçine su değdirme ama. Böyle karıştırarak yaptır. Tamam.
<laughs> Elime de geldi.
Halıya tutmama. Yukarı kaldır biraz bakalım. Şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ebru deneyimi yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce bir tane kavanoz, kavanozumuz var. Bir tane de iki tane ojemiz var. Bir tane de kabımız var. İlk önce dökelim. Şöyle. Bu zaten döküldü. İk, ikincisini dökelim. Döktük. Kavanozumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi. İki, ikinci tarafını, tarafını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kavanozumuz böyle oldu. Böyle oldu. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Bu tarafını yaptım gördüğünüz gibi. Bu tarafını da ekleyerek şöyle bir görüntü aldı. Bunda da böyle bir görüntü oldu.
Şu tarafını da ben batırmak istiyorum. Dileyen başka türlü batırabilir. Herkes kendi isteğine göre yapabilir. Ben bu rengi tercih ettim. Evet, boyamızı döktük. Şimdi diğer kırmızı boyamıza gelelim. Kırmızı boyamızı açtık. Böyle azıcık dökelim. İnşallah dibi çıkarsa azıcık. Azıcık döktük. Ve kapağını kapatalım. Şimdi kavanozumuzu alalım. Suya batıralım ve çıkaralım. İşte gördüğümüz mucize.
Şimdi öncelikle ojemizi döküyoruz. Şöyle. Yeterlidir. Çok dökmemizin anlamı yoktur tabii ki. Sonra diğer ojemizi de döküyoruz. Sonralıkla bardağımızı yavaş yavaş. Evet, şeklimiz böyle çıktı gördüğünüz gibi.